Irak'ın kuzeyinde bölücü terör örgütü tarafından yapılan saldırı sonucu piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan şehit düştü. Şehit piyade uzman çavuş Serinkan'ın şehadet haberi askeri yetkililer tarafından Denizli'nin Tavas ilçesi Yorga mahallesinde yaşayan ailesine ulaştırıldı. Şehidin evine Türk bayrağı asılırken baba Ali ve anne Rabia Serinkan ile yakınlarını protokol üyeleri ve askeri yetkililer sakinleştirmeye çalıştı. Ayrıca şehit Serinkan'ın ağabeyi Hüseyin Serinkan'ın da iki bin on altı yılında Suriye El Bab bölgesinde meydana gelen bir çatışmada yaralanarak gazi olduğu öğrenildi. Piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı'nın şehadet haberi Zonguldak'ın Ereğli ilçesindeki baba ocağına ulaştı. Şehidin şehadet haberini annesi Miyase Yazıcı ve eşi Seda Yazıcı'ya Ereğli Kaymakamı Mehmet Yapıcı, Garnizon Komutanı Tuamiral Niyazi Uğur verdi. Şehidin evinin bulunduğu sokak ve evine Türk bayrakları asıldı. Şehidin dört ay önce evlendiği ve eşinin hamile olduğu, aynı zamanda on kardeşi olduğu öğrenildi. Şehidin cenaze töreninin ise nüfusa kayıtlı olduğu, Gümüşhane'nin Şiran ilçesine bağlı Telme köyüne defnedileceği öğrenildi. Saldırıda şehit düşen Tokat'ın Almus ilçesine bağlı Ormandibi köyü nüfusuna kayıtlı olan sözleşmeli piyade Er Yasin Karaca'nın şehadet haberi baba ocağına ulaştı. Şehidin şehadet haberini babası Ahmet Karaca ve annesi Zahide Karaca'ya Tokat Valisi Numan Hatipoğlu, Almus Kaymakamı Emre Çömen, Almus Belediye Başkanı Bekir Özer, Tokat İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Sabri Küyük verdi. Şehidin baba ocağına Türk bayrakları asıldı. Şehidin evli olmadığı ve yedi kardeşi olduğu öğrenildi. Şehidin cenaze töreninin yeri ve tarihi hakkında ailesinin karar vereceği öğrenildi. Saldırıda şehit düşen üç askerden biri olan piyade sözleşmeli Er Emre Taşkın'ın acı haberi Malatya'nın Battalgazi ilçesinde yaşayan aileye ulaştı. İlçe Kaymakamı Erkan Savar, Alacakapı mahallesinde bulunan aileye acı haberi ulaştırırken şehidin anne ve babasının Umre için Mekke'de oldukları öğrenildi. Geçtiğimiz yıl göreve başladığı belirtilen şehidin bir kardeşinin de T S K'da görevli olduğu öğrenildi. Aslen Bingöl'ün Karlıova ilçesi nüfusuna kayıtlı olan şehidin cenazesi ise Malatya'nın Battalgazi ilçesinde defnedilecek.
Hain saldırıda şehit düşen Afyonkarahisar Sinanpaşa ilçesi Güney Beldesi Çalışlar Mahallesi nüfusuna kayıtlı olan ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda görev yapan Piyade Teğmen Ramazan Günay'ın şehadet haberi, şehidin İzmir Buca ilçesi Hürriyet Mahallesi'nde yaşayan ailesine yetkililer tarafından ulaştırıldı. Şehit Ramazan Günay'ın şehadet haberinin annesi Firdevs Günay ve babası Ahmet Günay'a verilme anında adreste sağlık görevlileri de bulundu. Acı haberi alan aile bireyleri yasa bürünürken şehidin cenaze programının henüz netleşmediği öğrenildi. Saldırıda şehit olan piyade sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu'nun şehadet haberi Sinop'un Boyabat ilçesinde yaşayan ailesine ulaştı. Evli ve iki çocuk babası Erenoğlu'nun Yeşilyurt köyündeki baba evine gelen askeri ve mülki yetkililer aileye şehadet haberini iletti. Şehadet haberinin duyulmasının ardından Erenoğlu ailesinin yakınları ve mahalle sakinleri evin önünde toplanarak aileye taziyelerini sundu.